Görev süresi boyunca makamdan yönetimi benimsemeyen, daima halkla iç içe, halkla birlikte yönetim anlayışını sergileyen, bugüne kadar her mahalleye en az 5-6 defa ziyaretlerde bulunan Antakya Belediye Başkanı İsmail Kimyeci ve ekibi hazırlanan programla 95 mahalleye ziyaret gerçekleştirerek vatandaşlarla bir kez daha bir araya geliyor. Pazartesiden cumartesiye haftanın 6 günü sabah 09'dan akşam 19'a günde 9-10 mahalle olmak üzere Antakya'da bulunan 95 mahalleye yapılan ziyaretlere Antakya Belediye Başkanı İsmail Kimyeci ile birlikte belediye meclis üyeleri, başkan yardımcıları ve icracı daire müdürleri de eşlik ediyor. Başkan Kimyeci bu kapsamda Mansurlu Mahallesi'ni ziyaret etti.
Başkanım, hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Saygılar sunuyoruz sizlere. Yaptığınız hizmetlerden dolayı da çok teşekkürler ediyoruz.
Estağfurullah.
Devamını da bekliyoruz. Allah sizden razı olsun.
Memnuniyetle.
Ekibinizden de.
Var olasınız.
Yapan arkadaşlarımızdan da Allah razı olsun. Yani çok güzel oldu mahallemiz.
Sağ olasınız.
İnşallah bitirmeye de gayret edeceğiz.
Ellerinize sağlık. Tabii Mansur Mahallesi Antakya'mızın en önemli mahallelerinden bir tanesi.
Sağ olasın. Evet.
Biraz yamaç, biraz meyilli bir arazi olduğu için biz hızlı bir şekilde ekiplerimizle bu yeni yerleşim mahallemizde yolla ilgili hemen altyapısını tamamladık ve parke döşemelerine başladık.
Evet.
Ekiplerimiz hızlı bir şekilde burada önemli imalatlar yaptı parke konusunda.
Evet.
Tabii mahallemiz çok büyük, çok geniş olduğu için diğer ihtiyaç olan sokaklarımızı da en kısa zamanda tamamlayacağız. Aynı zamanda mahallemizin ihtiyaç duyduğu bir köy odası, bir sosyal tesis, Kur'an kursu, ondan sonra çok amaçlı bir toplantı salonu en kısa zamanda gereken talimatlarda arkadaşlarımız ortaya koydu.
Köy odası. Evet. Evet. Sağlık ocağı.
En hızlı bir şekilde köyümüzün ortak müşterek ihtiyacını da tamamlamış olacağız.
Giderek.
Mansur mahallemizin bu konuda bizden talep ettiği ne varsa inşallah hepsini yerine getireceğiz. Diğer 95 mahallemize gösterdiğimiz ilgiyi Mansur mahallemize de göstermeye devam edeceğiz. Başta siz kıymetli muhtarımıza, değerli azalarımıza, büyüklerimize mahallemiz adına bize ilettiğiniz talepleri en hızlı şekilde yerine getireceğiz.
Teşekkür ediyorum
Suyu başta gelen şeydir.
Ben çok teşekkür ediyorum.
başkanım. Sizden Allah razı olsun.
Sayın Başkanım.